Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün toprak denemesinin A Y T sorularını çözeceğiz beraber sizinle, geometri sorularını. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ee, yirmi dokuzuncu sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Hmm, kaydımızı devreye katalım. Değerli arkadaşlar ne demiş? bir ve ikinci bölge. A B C açısı kaçmış? yetmişmiş. Peki doksan yetmiş. Burası yirmi yapmaz mı? Kenarorta dikme dediği için şuralar eşittir değil mi arkadaşlar? Gelen dikme çünkü tabanı iki eş parça biraz. Sizce burada da bir muhteşem üçlü yok mu arkadaşlar? Rahatlıkla çizemez miyim ben bu ifademi? Hatta maviyle çizeyim belli olsun. Bu da muhteşem üçlü. Yani yetmiş yetmiş. Burası kırk mı yapar? Peki canlarım, şu ifadeye dikkat etmenizi istiyorum. Kaç derece döndürülüyor? altmış derece döndürülüyor değil mi? Peki normalde burası doksan. Burası da doksan değil miydi? yüz seksen altmış buraya kaç kalır? yüz yirmi mi kalır? Bu uzunluk normalde kime eşitti? Bu uzunluğa. Muhteşem üçlüden ötürü de. Bu da eşit değil mi? Değerli arkadaşlar normalde bu açımız kaç dereceydi? kırk derece. yüz yirmi kırk daha yüz altmış. İkizkenar olduğu için ona on kalmaz mı? Bu sayede doğru cevabımız kaç çıkar arkadaşlar? on çıkar canlarım. Evet değerli arkadaşlar. Gelelim otuz birinci sorumuza. Bir paralel kenar sorusu arkadaşlar. Şekil birin çevresi altmış altı, şekil ikinin çevresi yetmiş dört olduğuna göre şekil ikinin alanı kaçtır diyor. Arkadaşlar şu ifadeye dikkat etmenizi istiyorum. Normalde A, A, A değil mi? Kare olduğu zaman. Burası da A mıdır? Şunun çevresi madem ki altmış altı. Şununki kaçtı arkadaşlar? E, yetmiş dört mü? Alttaki üsttekinden ne kadar fazla çevreye sahip? Normalde A'nın karşılığı var değil mi arkadaşlar? Şu iki A fazladan mı gelmiştir? Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben altmış altıya altmış altıya ekstradan şu iki kenara eklersem, iki A'ya eklersem ne elde etmiş olurum? İkinci şekli yetmiş dört. altmış altı yolla sekizden iki A'dan A kaç çıkar canlarım? A dört mü çıkar? A dört. Demek ki karenin bir kenarı kaçmış? dört. dört, dört, dört. E, C K'nın iki K B'ye eşit olduğu söylenmiş. Zaten çevre altmış altı ise canlarım e, yirmi dört ile kaçın toplamı otuz üç yapar? altı, üç daha dokuz yapar değil mi arkadaşlar? Buranın tamamı dokuz olur. Peki canlarım e, C K iki K B, K B iki C K demiş burada. Yani buraya e, şöyle bir şey diyebilirim. altıya üç diyemez miyim ben? altıya üç. Bizden tüm paralel kenarın alanını mı istiyor? Daha doğrusu şekil ikinin alanını. Dolayısıyla benim tüm yüksekliğe ihtiyacım var mı şu yüksekliğe? Hemen benzerlikten bulabiliriz, temel benzerlikten. altının dokuza oranı. altı bölü dokuz. dört bölü soru işareti. otuz altıyı şeye bölsem soru işaretim kaç çıkar? altı. Demek ki benim genel yüksekliğim kaçmış arkadaşlar? altı mı? Tabanım kaçtı? yirmi dört mü? altı kere yirmi dört ne yapar canlarım? yüz kırk dört mü? Ama şekil ikinin alanını istiyor. Dolayısıyla kareden çıkartmak zorundayız. E, karenin bir kenarı dört olduğu için dörtün karesi de on altı. Dolayısıyla yüz kırk dörtten on altı çıkartırsam ne elde etmiş olurum arkadaşlar? yüz yirmi sekiz. Yani doğru cevabımız Bursa.
Evet arkadaşlar, otuzuncu sorumuz bir kenarortay sorusu canlarım. Şekilden görüldüğü üzere yorum sorusu, mecbur şeklimizi çizmek zorundayız. Hadi şeklimizi çizelim canlarım. Bir A B C üçgeni çiz diyor bana. A B C. Peki C açısı kaçmış? altmış. Diyor ki A açısı altmıştan büyük. D A C altmış olacaksa üzerinde B C üzerinde bir D noktası belirleyip A'yı birleştir. Bir tane D noktası birleştirdim arkadaşlar. A'yı birleştirdim. A D C kaç olacak? altmış mı? Sonra A D C üçgenin D C kenarına ait yüksekliğini çiz, çizelim. Bu yükseklik tabanı iki eş parça bölür. Malum ikizkenardır arkadaşlar. otuz otuz olmaz mı? Çizdiğim zaman kestiği noktayı kaç olarak adlandıracağım? H. Yönergeler yapılan çizimde B D eşittir D H. Aa, B D de buna eşit olacak mı? E arkadaşlar zaten B C on sekiz vermiş mi? altı, altı, altı mı yapar arkadaşlar? Burası. Burası on iki. altı kök üç yapar canlarım burası. altı kök üç altı. Burası da on iki mi yapar? Diyor ki A B H üçgenin ağırlık merkezinin A'ya uzaklığı. A B H'a iyi bakın. Ağırlık merkezi tam şurada mıdır arkadaşlar? Çünkü kenar ortaya gelmiştir. Taban iki eş parça bölmüştür. Ağırlık merkezi de sekize dört diye parçalamaz mı normalde? E, ağırlık merkezinin A'ya uzaklığı kaç birim yapar? sekiz birim yapar canlarım. Evet arkadaşlar, otuzuncu sorumuza geçelim. otuzuncu sorumuz bir dikdörtgen sorusu arkadaşlar. Bir yüzü mavi, turuncu renk falan fistan. Ivır zıvır geçelim. Direkt çözüme yatlayalım arkadaşlar. Diyor ki katlandıktan sonraki halini gösteriyor arkadaşlar bize. Katlandıktan sonra hemen kalemimizi etkin yapalım. Şu ifadeyi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Normalde dokuz yirmi yedi değil mi? Peki değerli arkadaşlar dokuz şuraya gelmez mi? dokuz tam olarak şuraya geliyor. doksan derece. Peki canlarım yirmi yedi nereye geliyor? Şuraya gelmez mi? Yani buna x dersem buna ne derim? yirmi yedi eksi x mi derim değerli arkadaşlar? Peki katlandığı için burada bir açıortay var mıdır sizce canlarım? Kesinlikle vardır arkadaşlar. Açıortay vardır. Peki e, gelin benzerlik yapalım sizinle. doksan alfa teta. Tersten teta. Buradan alfa mı? Tetaların gördükleri aynı olduğu için bunlar eş üçgendir. O zaman alfanın gördüğü x iken alfanın gördüğü de x olur mu? dokuz x yirmi yedi eksi x. Şu üçgeni şöyle alayım daha iyi görürsünüz. dokuz x yirmi yedi eksi x. E bu şüphesiz ki dokuz on iki on beş üçgeni değil midir arkadaşlar? X buradan kaç çıkar? on iki çıkar. Bizden C C üssünü mü istiyordu? X madem ki on iki çıkar. Burası on beşti zaten dokuz on iki on beşten. Burası on iki. yirmi yedi dokuz daha. Bu gelen dikme otuz altı mı olur? Peki dokuza dokuz mu? on sekiz kalır. on sekiz otuz altı. on sekiz kök beş midir değerli arkadaşlar? Bu şekilde doğru cevabımız Edirne olur canlarım.
Evet arkadaşlar, gelelim otuz beşinci sorumuza. otuz beşinci sorumuz mükemmel bir daire sorusu arkadaşlar. Bakalım hemen çözümümüze. Falan fistan zerzekum iki fıçı var. İkinci fıçıyı birinci fıçının üstüne koymaya isteyen bir kişi, ikinci fıçıyı D noktası K noktası üstüne tam oturana kadar A K N'i her bir noktada teğet olacak biçimde döndürüyor. Bakın arkadaşlar, son etapta gelen ifade aslında şu mudur? Şu bizim birinci fıçımızdı. Burası K noktasıydı dikkat ederseniz. Üstüne kim geldi? Diğer fıçımız değil mi? Sonuçta bu şekilde döndürülüp döndürülüp gidiyor değil mi? Peki dikkatinizi çekelim arkadaşlar. Üstüne geldiği zaman C nereye gelmiştir? B nereye gelmiştir? Arkadaşlar normalde D bunun üstüne oturuyor ya şöyle. E, B e, o zaman D'nin aşağısında değil mi? O zaman B tam olarak nereye gider? Yukarı mı gider arkadaşlar? B tam olarak buraya gider. C de hemen yanına kaymaz mı arkadaşlar? C de hemen burada olur. E, dikkatinizi çektiyse bunlar zaten e, aynı düzlemdedir arkadaşlar. Duvarı düşünecek olursak. Peki hemen burada bir tane daha dairem var mıydı? Normalde burası B'ydi. Burası C'ydi. Peki arkadaşlar bizden B B üssü bölü C C üssünü istiyor değil mi canlarım? Peki C C üssünü şöyle çizerim kendime. Pisagor'u görüyor muyuz arkadaşlar? Pisagor'u görmemiz lazım buradan. Normalde e, dairenin yarıçapına bir dersem dikkat ederseniz bir, bir. Burası iki mi yapar? bir, bir, iki, iki, dört, iki kök beş mi? C C üssünü iki kök beş bulurum. Kaldı ki B B üssü arkadaşlar. B normalde burada değil miydi? İkinci etapta buraya mı gitti B B üssü? Yani şurayı çizmek zorundayım. Canlarım şuraya dikkat edin. bir, bir, dört. Burası da kaçtı arkadaşlar normalde merkezden dolayı? iki, dört, iki, iki kök beş mi yapar orası da? Dolayısıyla B B üssü de iki kök beş yapar. Bunların oranı ne olur arkadaşlar? bir olur. Doğru cevabımız Edirne canlarım. Evet arkadaşlar otuz dördüncü sorumuza gelelim. otuz dördüncü sorumuz kaliteli bir soru. Bir kare sorusu arkadaşlar. Ayraç verilmiş arkadaşlar. Karenin alanı bize kaç vermiş? bin üç yüz elli mi? Arkadaşlar iki kare yan yana dizildiği için ben şöyle bir durum yapabilir miyim? Buraya A dersem buraya A derim. A derim. Yani uzatmadan iki A çarpı A eşittir bin üç yüz elli değil mi arkadaşlar? Buradan iki A kare bin üç yüz elli, A kare altı yüz yetmiş beş, A eşittir on beş kök üç mü olur arkadaşlar? Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki canlarım, A madem ki on beş kök üç, o zaman hemen karemi şuraya alayım daha iyi görebilmeniz için. Sonra biraz detaylı açıklamak istiyorum size. Tam kafanıza otursun diye şeklimizi büyütelim. Normalde durumumuz bundan ibaret değil miydi canlarım? Şöyle ayırmıştım. on beş kök üçtü. on beş kök üçtü. Hatta on beş kök üç, on beş kök üç vesaire. Bakın şimdi ee, ayraçın çizdiği çizgiyi çiziyorum. Ayraç buraya kadar gelir mi? Uzunluğu otuzdu dikkat ederseniz. Buraya kadar da gelir mi arkadaşlar? Uzunluğu otuzdu. Peki e, karenin köşegeni on beş kök altı olduğu için on beş kök altı otuzdan daha büyük olduğu için e, ip buraya kadar gelmez normalde arkadaşlar. Yani bizim o ayracımızın uzunluğu oraya kadar gelmez canlarım. Şurayı sileyim ben.
Şurayı sileyim. Hı, tamam. Etkinleştir kalemi. Peki canlarım. Durum madem ki bundan ibaret. Gelelim ifademize. Normalde ayraçın çizdiği çizgi ne kadar olacaktır? Şöyle bir durum mu gözlenecektir canlarım? Yani buraya kadar olan bölgeyi tarayacaktır. Tabii kare içinde olan bölgeleri kastediyorum değil mi? Arkadaşlar normalde on beş kök üç burası otuz iken doksan otuz altmış üçgeni var mıdır burada? on beş kök üç otuz burası on beş yapar. Yani burası otuz olur. Aynı şeyi bunun için de söylemek mümkün. Burası otuz olur. Burası altmış. Burası altmış canlarım. Peki şu ifadeye dikkat edin. Tam bu çizdiğim şey yarıçap olmaz mı otuz? Peki tam bu çizdiğim şey yarıçap olmaz mı otuz? Canlarım gelen diktir değil mi? Peki normalde bu uzunluğum on beş kök üçtü. Dikkat et. Yine bir doksan otuz altmış var mıdır canlarım? Yani burası da otuz olur. Burası da on beş olur. otuz. Peki gelelim. Ee, daha doğrusu ayraçın gezebildiği bölge. Burası, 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 burası. Bir de otuz derecelik iki yaydan bahsediyorum değil mi? otuz artı otuz altmış yapar. Hemen altmış bölü üç yüz altmış. Yani dairesel dilimlerin alanını hesaplamaya çalışıyorum. Sonuçta buralarda geçerlidir ya canlarım. Çarpı pi çarpı otuz çarpı otuz otuzun karesi. Buradan gelen katkıyı konuşalım. Bu altı. altı ile bunu sadeleştir beş. beş kere otuz yüz elli pi mi? Bir kere yüz elli pi cepte. Arkadaşlar kaç tane üçgenim var? bir, iki, üç, dört. dört tane aynı üçgenim var. Bir tanesinin alanını bulup dörtten çarpabilirim. Yani on beş çarpı on beş kök üç bölü iki çarpı dört dersem beni mutlu eder bu ifade. iki kere beş on. on çarpı on beş yüz elli. Ee, bir dakika tekrar bakalım arkadaşlar. iki, iki kere on beş otuz, otuz çarpı on beş dört yüz elli kök üç yapar canlarım. Yani sonuç olarak vermemiz gereken ifade ne olmalı arkadaşlar? dört yüz elli kök üç artı yüz elli pi midir cevabımız? dört yüz elli kök üç artı yüz elli pi. Bir açıklayalım. Yani doğru cevabımız Ceyhan olur canlarım. Gelelim otuz altıncı sorumuza arkadaşlar. otuz altı sorusu çok basit bir soru. Sürahinin içi tamamen su dolu canlarım. Sürahinin içi tamamen su dolu. Bu suyu bunun içine boşaltıyorum. Ne kadarlık yükseklik olur? Önce şunun içindeki suyu hesapla. Silindirde hacim pi r kare çarpı h'tı. Pi çarpı dörtün karesi çarpı beş. on altı kere beş ne yapar arkadaşlar? seksen. Şu alttaki silindirin hacmini hesapla. Pi çarpı üçün karesi çarpı sekiz mi? Yani e, değerli arkadaşlar yetmiş iki pi mi yapar? E, seksen pi'lik suyu döktüm. yetmiş iki pi buradaysa geriye sekiz pi kalmaz mı? sekiz pi de burada küçük silindirde ne kadarlık yükseklik kaplar? Canlarım taban yarıçapı iki. ikinin karesi çarpı pi çarpı h diyelim. H ne olur? Bu ifade tabii kaça eşit olmalı? seksen yetmiş iki çıkarsa ne kalır? sekiz pi kalır değil mi arkadaşlar? Peki dört ile bunu sadeleştirsem h kaç çıkar? iki. Demek ki burada kapladığı yükseklik iki. sekiz artı iki on yapar. Doğru cevabımız Edirne canlarım.
Evet arkadaşlar, otuz yedinci sorumuza gelelim. otuz yedinci sorumuz <laughs> manyak bir soru arkadaşlar. Manyak bir analitik geometri sorusu. Şöyle detaylı açıklayayım size. Arkadaşlar çok pis bir soru. Ben o yüzden çok iyi dinlemenizi istiyorum. Böyle tek seferde anlayasınız. Çizim yapmam lazım. Arkadaşlar bir kere şu doğrunun bana eğim açısını söyler misiniz? E, kök üç bölü üç tanjantın hangi değerine tekabül eder? otuza mı? Çünkü tanjant otuz kök üç bölü üçtür. Yani bunun eğim açısı kaçtır? otuz. Şununki kırk beş. Çünkü eğimi birdir ya. Bununki kök üç olduğu için kaç yapar arkadaşlar? altmış mı olur? Çünkü tanjant kırk beş bir, tanjant altmış kök üç, tanjant otuz kök üç bölü üç. Peki bunlar K ile M'ye dikkat edin. Pozitif mi? Değerli arkadaşlar, önce şunu konuşalım. Şunun eğim açısı kırk beşti değil mi arkadaşlar? Peki x'e sıfır versem e, y kaç çıkar? Y eksi k. Y sıfır versem x k çıkar değil mi? Yani k'ya eksi k. X pozitif, y negatif. Bu ne demek arkadaşlar? Bu aslında bana şunu açıklıyor arkadaşlar. Demek ki doğrumuz k'ya eksi k. Yani şöyle bir bölgeden geçen doğru. Eğim açımız kaç olacak arkadaşlar? kırk beş mi? Bunu rahatlıkla ifade edebilirim. Peki kök üç bölü üç değerine bakalım. Eğim açımız otuz muydu? O da aslında kibarca şöyle geçmez mi efendim? Eğim açısı otuz derece sonuçta. Hatta burasının on beş olduğunu söyleyebilir miyim? otuz artı on beş kırk beş. Gelelim diğerine. Arkadaşlar y sıfır dersem x kaç çıkar? Y sıfır dersem x'i kök üçler gider, m çıkar. X'e sıfır dersem y eşittir e, eksi m kök üç mü çıkar? Yani yine x artı y eksi değil mi? X'in artı y'nin eksi olduğu aralık neresidir arkadaşlar? Biraz dikkatli bakacak olursak dördüncü bölge midir? O zaman diğer garibim de aslında kibarca biraz kötü çizdim ama idare edin arkadaşlar. Şuradan mı geçer? V eğim açısı kaç olur arkadaşlar? altmış olur değil mi? Burada kırmızı kalemi devreye katmak istiyorum. Daha iyi görün diye. altmış ise bir kere arkadaşlar otuz, o zaman şu açı on beş olmaz mı? Maksat otuz otuz altmış olsun. Şu üçgeni şuraya alıyorum daha iyi göresiniz diye arkadaşlar. Açımız kaç dereceydi burası? altmış. Buradan geçen neydi? on beş on beş mi? Burası da otuz muydu canlarım? Peki dikkat edin. Biz burada e, eksenleri kestiği noktaları bulduk. K'ya K'ydı değil mi? Burada da K olmaz mı arkadaşlar? Aslında devamını da çizmek istemiyorum çok fazla. Böyle gidiyor yani. K'ya K. kırk beşe kırk beş. Değerli arkadaşlar, normalde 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 diğer doğrumuza geçelim. X'i M'de mi kesiyordu? O zaman burası ne olmak zorunda? M. O zaman buraya ne kalır? M eksi K mı? Zaten M eksi K'yı kaç vermişti adam size? dört mü vermişti canlarım? Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. otuzun gördüğü. Ee, burası neydi arkadaşlar? Hmm. Tamamı M'di zaten. otuzun gördüğü M iken otuzun gördüğü M olur arkadaşlar. Hatta yüz yirminin gördüğü ne olur? M kök üç değil mi canlarım? Peki e, açıortay kuralını kullanabiliriz. Açıortay var ya burada. M kök üçün değerli arkadaşlar. K'ya oranı direkt M'nin M eksi K dört ya. dört oran olmaz mı? M'ler gider. K kaç çıkar? dört kök üç. Muazzam bir soru arkadaşlar. Bakın şurada kafanız karışabilir. Orayı ben bir daha almak istiyorum ki tam kafanız otursun. Normalde arkadaşlar burası K artı dörttü. Burası da K artı dört diyebilirsiniz. Fark etmez. Ama ben ne yaptım? E, burası K'ydı. Burası M eksi K'ydı ya. O zaman buranın tamamı ne yapar? Aynı zamanda M yapar. otuzun gördüğü M iken otuzun gördüğü M. yüz yirminin gördüğü de M kök üç. Buradan doğru cevabımız kaç çıkar? dört kök üç. Yani Adana arkadaşlar. Gelelim otuz dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Dik koordinat sisteminde bir K M noktası orijin etrafında saatin tersi yönünde doksan derece döndürülüyor. Değerli arkadaşlar burada bir formülümüz vardı. İşte de söylemiştim size. X cos alfa eksi y sin alfa virgül x sin alfa artı y cos alfaydı değil mi canlarım? Peki şuna dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar açı doksan derece olduğu için kosinüslerin bir kıymeti var mı? Çünkü cos doksan sıfır zaten. O zaman sin doksan bir olduğu için eksi y virgül x konumuna mı geçecek? Orijin etrafında doksan derece döndürürsem saatin tersine. O zaman M N ne olacaktır? Eksi n virgül m olacaktır canlarım. Bu K üssü. K üssü dört birim sağ. dört birim sağsa eksi n artı dört olmaz mı? Peki üç birim yukarı. M artı üç olmaz mı canlarım? Yeni elde ettiğim nokta bu mu? Peki bu nokta bu doğrunun üzerine mi geliyor? O zaman bu nokta bu doğruyu sağlamalı. Sonuçta üstünde. Y gördüğüm yere m artı üç yazarım. X gördüğüm yere de ne yazarım? Eksi n artı dört. Bu üç. Peki e bir de artı x'i vardı. Değerli arkadaşlar üçü yollarsam direkt rahatlıkla m artı n'nin buradan üç olduğunu görebilir miyim arkadaşlar? Yani doğru cevabımız Adana olur arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Ee, kare sorumuz varmış. C üssü noktasına gelince duruyormuş. C üssü noktasının y eksenine uzaklığını istiyor. Değerli arkadaşlar, tanjantımız kaçtır arkadaşlar? Kök üç mü? Yani eğimi kastediyorum. O zaman açımız kaç derece olur canlarım? altmış derece mi olur? Buradan söyleyebiliriz. Peki karemizin kenarına bakalım arkadaşlar. Normalde e, şurası on beş, şurası on üç mü? Yani karenin kenarı her halükarda on üç çıkmak zorunda mı canlarım? Peki bizden C üssü noktasının yere uzaklığını istiyor. Önce eksenleri kestiği noktaları bulalım doğrunun. X'e sıfır dersem y'si sekiz kök üç. E hemen söyleyin. Y'ye sıfır dersem x'de sekiz mi olur? sekiz, sekiz kök üç burası da kaç yapar arkadaşlar? on altı yapar. Her ne kadar bir işimize yaramasa da. Peki canlarım. Normalde on beşte buraya ne kalır? yedi. Ben müsaadenizle şu üçgeni şöyle alıyorum bakın. Şöyle alıyorum daha iyi göresiniz diye. Burası on üç müydü? Canlarım şurayı çizdim. Ee, bu açımız kaç dereceydi? altmış mıydı? Direkt bunun karşısına bir dikme attım arkadaşlar. Ha, bu arada burası da yedi idi, unutmayalım. doksan, altmış, otuz. doksanın gördüğü iki A dersem otuzun gördüğü A olur, altmışın gördüğü A kök üç olur. Şuradaki Pisagor'u görmenizi istiyorum. A kök üçün karesi Artı A artı yedinin karesi. Eşittir kime? on üçün karesine. Uzatmadan işlemleri A'nın direkt dört olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İşlemleri yaparsanız siz de görürsünüz. Peki A dört ise A demek şu etap demek değil midir arkadaşlar? Mavi kalemle göstermek istiyorum burayı size. A dört ise aslında buraya gelen dikmenin bıraktığı iz dörttür. Burası da dört kök üçtür canlarım. Peki sekiz ise buraya dört kalmaz mı? Yani C üssünün y eksenine uzaklığı da dört olmaz mı canlarım? Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne olur efendim. Değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, gelelim kırkıncı sorumuza. Yukarıda verilen dik koordinat sisteminde falan fistan zehir zıkkım arkadaşlar. Ne demiş adam? Ee, bunlar e, hızları eşit olan iki atlet aynı anda. Hızları eşit yani V ve aynı anda T aynıysa sonuçta x'leri aynı olmaz mı? Yani aldıkları yollar. Peki değerli arkadaşlar, diyelim ki bunlar bu noktada buluştular. Yani aynı mesafeyi alacaklar ya. Sonra devam etti aynı yoldan. Sonra devam etti aynı yoldan. A üssüne ulaştı. Bu garibim de B üssüne ulaştı mı? Tek merak ettiğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada buluştukları nokta. Buluştukları noktaya dörte A diyelim arkadaşlar. Peki her iki yola da eşit uzaklıkta olduğu için iki nokta arası uzaktan gelmez mi? Mesela e, önce şu noktayla B arasını hesaplayalım. A eksi yedinin parantez karesi artı e, dört eksi üç yani birin karesi eşittir. Canlarım A eksi dörtün parantez karesi artı e, dört eksi iki ikinin karesi yani dört değil mi arkadaşlar? Hiç uzatmadan A'ya ben beş demek istiyorum buradan arkadaşlar. Siz de kendiniz de görebilirsiniz. beş yazarsanız görürsünüz arkadaşlar durumun doğruluğunu. on altı artı bir on yedi. Ee, bakalım sağlıyor mu beş değerimiz? dört artı bir beş. beş eksi yedi ikinin karesi dört bir beş. Evet sağlıyor. A'mız beş olmalı. Peki A beş iken şuraya iyi bakmanızı istiyorum. Arkadaşlar üçe yedi. Bu B noktası. Bu dörte beş. Ben B üssünü merak ediyorum. üçten dörte bir arttı. Buradan da bir artar beş olur. yediden beşe iki azaldı. Buradan da iki azalır. üç olur. Bu B üssü. Peki canlarım A'ya bakalım. Hani burası beş diye sonuçta. ikiden dörte iki artı. dörtten de iki artar altı olur. Efendim dörtten beşe bir artı oradan da bir artar altı olur. Yani ordinatlara bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Birinin ordinatı altı, birinin iki üç. Toplamda ne yapar canlarım? dokuz yapar. Değerli arkadaşlarım çok özür dilerim. Şurada otuz ikinci sorumuz kalmış. Allah'tan fark ettik. Normalde direkt geçtiğimiz için onu görmedik. Hemen otuz ikinci sorumuzu çözelim arkadaşlar. Bu da kaliteli bir soruya benziyor. Diyor ki birbirlerine N noktasından temas eden benzer iki fincanın yan kesiti verilmiştir. Benzer. Arkadaşlar benzerlik demekse ne demektir? Kısanın kısa oranı uzun uzun oranına eşittir değil mi? D R iki R A dörtmüş. Yani burası ne demek istiyor adam bana? iki, iki, iki. Ee, arkadaşlar altı olur. Zaten D A B eşit olduğu için bu da altı. N tam orta olduğu için üçe üç olmaz mı? Arkadaşlar burası altmış. Benzer yamuklar olduğu için bunların açıları eşit olmaz mı? Dolayısıyla bu açılar eşitse buradan bir eşkenar üçgen kaçınılmaz olur değil mi arkadaşlar?
Yani burası da yüz yirmi olur. Malum karşı açılar yüz seksen dereceydi. Burası da altmış olur. Peki canlarım. Bakın şurada dörte iki oranında paylaştığı için burada da ikiye bir oranında paylaşmalı mı? Yani burası iki, burası bir olmalı. Uzatmadan şuraya almak istiyorum şekli. Daha iyi göresiniz diye. Şöyle detaylı çözeyim ki anlayasınız arkadaşlar. E canlarım normalde bu çemberde. Şurası birdi. Şurası birdi. Çember hani şöyle çiziyordum ya. Burası da bir değil miydi? Buradan aşağı bir tik atarsam. Zaten bu açının altmış olduğunu söyledik. doksan altmış otuzdan doksanın gördüğü iki, otuzun gördüğü iki, altmışın gördüğü iki kök üç mü yapar? Şu uzunluğum kaçtı? Hani bu üç ifade nasıl eşitse yamuğun üç kenarı, burada da üç kenar eşittir. Benzerlik söz konusu olduğu için üçtü. üç, üç. Burası altıydı hatırlarsanız. Yine bu merkeze kadar olan kısmı konuşuyorum arkadaşlar. Ee, şurası iki idi, şurası iki idi. Karşıya bir tik attım. E, doksanın gördüğü dört, otuzun gördüğü iki, altmışın gördüğü iki kök üç canlarım. Yani bizden kim istiyordu bu adam? Tam olarak şurayı istiyor değil mi arkadaşlar? Buradan rahatlıkla bulabiliriz. Burası da üçtü bu arada. Eşkenar üçgenden dolayı unutmayalım. Canlarım altı, üç daha dokuz, üç daha on iki, on üç, on dört. Tekrar bakalım, hata yapmayalım. altı, evet. üç daha dokuz, üç daha on iki, on üç, on dört. Şuraya dikkat edelim. doksanın gördüğü iki idi arkadaşlar değil mi? doksanın gördüğü iki idi. O zaman otuzun gördüğü bir olur. Burası da kök üç olur. Çok özür dilerim canlarım. Peki söyleyin bana. O zaman bu kenar kaç yapmıştı? altı, üç daha dokuz, üç daha on iki, on üç, on dört, on beş. Canlarım buraya bir tik atarsam kök üçe kök üç. Buraya kök üç kalır. Zaten bu manyak on beş değil miydi? Arkadaşlar on beşin karesi ile kök üçün karesi mi karşıma gelir? Bu da merkezler arası uzaklığın karesini verir. Oradan da ne çıkar hiç uzatmadan direkt iki kök elli yedi diyebilirim. Kendiniz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere canlarım.